Perşembe günü sadece yönetim kurulu değil, aynı anda Başkanlar Kurulu toplantısı da vardı. Başkanlar Kurulu ve Yönetim Kurulu toplantısında söylenenlerin e, biliyorsunuz e, halk olarak mı diyeyim ya da sporu çok bilenler olarak mı diyeyim, sosyal medyalarda e, yapılan açıklamalar oldu. Bu açıklamalara istenen e, başkanımız acil bir toplantı düzenleyerek e, neticelendirmek için mücadele verdik. Bizim yapacağımız toplantıda almış olduğumuz kararlardaki sorun şu: e, öncelikle deprem bölgesinde felaket yaşayan illerimizin takımları zaten üçüncü lige alınmıştı. Onun haricinde kalan diğer illerimizi de başkanımız, T F F ve bizlerle görüşerek onay alarak on iki takımımızı da üçüncü lige alarak on dört takıma bağladı.
Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu Yönetim Kurulu ve Başkanlar Kurulu toplantısını Konya'da yaptı. Zonguldak Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Kemal Demir'in de katıldığı toplantıda amatör futbolun sıkıntıları ve Bölgesel Amatör Ligi ile ilgili önümüzdeki sezon oynanacak statü hakkında bilgi alışverişinde bulunuldu. Toplantıyı değerlendiren Zonguldak Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Kemal Demir, Bölgesel Amatör Ligi'nin nasıl bir statüyle oynanacağının Haziran ayında netlik kazanacağını söyledi.
Diğer iki gruptan da üç, iki, üç, dört, beş lira playoff yaptırıp şu anda Konya'da neticelenmedi. Oradan bir takım daha alıp on beş takımı çıkarmak e, kesinlikle çıkacaklar diye düşünüyorum. Tabii ki bizim gayemizde diğer gruplarda kalan ikincilere de şans tanınması diye. Ama böyle bir şeyin şu anda imkansız olduğunu, e, önümüzdeki günlerde Haziran ayında yapılacak olan seçimlerle beraber yeni gelecek T F F yönetimiyle bir görüşme. E, bu görüşme nedir? iki bin on iki bin on bir sezonunda başlatılan Bölgesel Amatör Lig Bal Ligi'nin e, statüsünün yeniden gözden geçirilmesini, e, harcanan bu kadar paranın boşa gittiğini, bu emeklerin karşılığı olmadığını, bu yüzden yönetim olarak e, bir karar aldık. Statünün büyük olasılıkla yeni seçilecek yönetimle beraber tartışılıp Bal Ligi'nin gerçek anlamı olan yarı profesyonel lige çevrilmesini, aksi takdirde ben Zonguldak A S G Başkanı olarak şahsi fikrim, aksi takdirde bu ligin bir çok bir önemi olmadığını, e, genellikle yerel liglerin en üst ligi olan ligde şampiyon olan takımın ilini temsil etmek üzere Türkiye şampiyonasının yapılması taraftarıyım. En azından herkes ilinde oynar bu kadar masrafa. Çünkü kulüplerimizin yaptığı masraf kadar federasyonun da bunlara ödediği paralar var. Bu da bizim paramız, devletimizin parası. Bunları önlemek adı altında böyle bir şey. Ama yarı profesyonelliğe gerçekten dönüş olacaksa Bal Ligi'nde ben buna karşı değilim. Bunu tasvip edenlerden, takdir edenlerden birisiyim. Böyle bir karar aldık. İnşallah önümüzde Haziran ayında yapılacak T F F seçiminden sonra bir araya gelip, e, tabii biz olmayacağız orada ama başkanımız bizim adımıza gerekli mücadeleyi verecek. Kendisi de zaten yönetim kurulu üyesi şu anda. Ama o dönemde görev alır mı almaz mı? İnşallah alır. O da orada olur.
Bal Ligi'ni bu şekilde sonuçlandırmayı düşünüyoruz. İnşallah düşündüğüm gibi olur. Olmazsa da şahsi fikrim söylediğim gibi ilimiz olan en yüksek yerel lig kimse onun şampiyonu veya ikincisi neyse, kaç takım veriliyorsa o şekilde temsil etmek üzere Türkiye Şampiyonası'na katılmalı olacak.